17 Temmuz 1588'de vefat eden Mimar Sinan, vefatının 434. yıl dönümünde anıldı. Edirne Müftülüğü tarafından UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde bulunan Tarihi Selimiye Camii'nde Mimar Sinan için anma programı düzenlendi.
Bırakan ecdatlarımızı hasreten içinde bulunduğumuz şaheser Selimiye Camii.
Edirne İl Müftüsü Alettin Bozkurt, Mimar Sinan'ı rahmet ve minnetle andıklarını ifade etti.
Merhum baş mimarımız Hoca Mimar Sinan büyüğümüzü de bir kere daha rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Onların yapmış oldukları bu güzel hizmetleri dergah katında kabul ve makbul eyle Allah'ım.
Program, Kur'an-ı Kerim okunması ve duaların edilmesiyle sona erdi.
أولئك الذين كفروا.